Merhaba arkadaşlar. Sonax Panç ahşap ve plastik delme makinesi. Aparatları daha doğrusu. Ya ben bunu internetten sipariş ettim. Bununla ilgili de ufak bir ayrıntılı video çekmek istedim. Şöyle kutu üzerinde düzgün punch'ın oturması gerektiği kısmın doğru olduğunu, yan oturduğu zaman hatalı olduğunu gösteren bir ibareler var. Üzerinde çap olarak değil de burada inç olarak belirtmiş hangi çaplara uygun olduğu. Ben birkaç tanesini şeyle ölçüp size fikir olması için söyleyeceğim. Bununla ilgili de video altına da bana satışı yapan firmanın hazırlamış olduğu değerler var. O değerleriyle beraber yükleme yapacağım. Kutuyu açtığımızda şöyle bir kutu geliyor. Kutuda yolda biraz kargoda bazı yerlerde deforme olmuş. Öyle şunları koyalım. Bir tane metrem vardı benim. Metremi bulabilsem. Şöyle. Yani en büyük çap 125 civarında çapa tekabül ediyor. Yani onun altında düşe düşe gidiyor. En düşük çapta gördüğüm kadarıyla yani 18 falan civarında. Şöyle belli bir kısım buraya yerleştirilmiş. 3 tanesi burada. Geri kalanları da buraya dizilmiş. Çap halinde. İstediğiniz ölçülerde var. İki tane matkap punch'ı takıldığı, mandrine takıldığı parçaya olan iki tane var. Biri ufak çaplar için. Şöyle ufak, biri de büyük göstereyim. Bir tane alyan takımı var. Alyan. Alyan şu punch'ın bulunduğu yerde şu matkabı diğerine takabilmek için kullanılıyor. Üzerinde yazıyor mu yazısı? Galiba 3 alyan olması gerekiyor. 3 alyan olabilir. Şöyle takalım. Çevirdiğimiz zaman tam çevirememişiz. Şöyle. Matkabın üzerinde şöyle bir düz kısım var. Bu düz kısımla şu set çukurun olduğu yere alyanla baskı yapıp sabitleme yapıyor. Mesela bunu çıkartıp, pardon. Şimdi bunu yine takalım.
Şöyle şuradan açıyoruz civatayı ve burada alyan yerini buluyoruz. Alyan yeri nerede? Evet, şurada. Şuradan alyan yerinden içindeki set skuru çıkarıp şuradan düz kısmı alyana gelecek şekilde, şuradaki düz kısım alyana, şöyle bir düz kısım var üstünde. Düz kısım alyana gelecek şekilde takıyoruz. Sonradan şuradan alyanımızı sıkıyoruz. Şu an oturdu. Evet. Boşluğunu alalım. Pardon. Şöyle sıkalım. Tamamdır. Şu an gayet iyi. Ufak bir tane panç takalım. Ufak olduğu için şu aparat. Şöyle çıkartıyorsunuz. Altında bir cıvata var. Cıvatadan şöyle zaten punch'ın şöyle iki tane düz tarafı, bir tane oval tarafı var. Aynı şekilde de şurada da üzerinde de iki tane düz kısım var. Bu düz kısımlar buradaki düz kısımlara oturacak şekilde takıp üzerine de sıktığımızda şuradan da mandrenle takıp delme işlemi yapıyoruz. Bu kadar. Bir de şu sabitleme dönmesi için bir aparat var. Bir tane büyüklerden alıp şöyle göstereyim. Tam ne anlama işe yaradığını bilmiyorum ama herhalde büyük ihtimalle fazla olan plastiklerin içinde durmasını engellemek için olabilir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir video şey yaparken bu videonun sonuna plastik pimaş dileyeceğim ben. Delmek için kullanacağım. Onunla ilgili de bir videonun sonuna ekleme yapabilirim. Dediğim gibi bu plastik ve ahşap malzemeleri delmek için yani yeterli herhalde. Büyük bütün çaplar var. Yani ufak çaptan büyük çapa kadar 120'ye kadar bütün çapları var. Benim için teşekkürler. İnşallah faydalı olmuştur. Merhaba. Pansetimizi açtım. Şöyle markayı da. İçinden ben şöyle de bakayım. Görebileceğiz mi? 102'lik olanı aldım. Şöyle bir 120'lik boruya, 125'lik boruya delik açacağım matkapla beraber. Toplayayım. Sonra topladıktan sonra çalışmasını bir görelim bakalım. Pançlar nasıl iş yapıyor.
Tamamdır. Dedektör.